Transfer haberleriyle başlayalım isterseniz. Bugünün sıcak gelişmesiyle, çünkü aslında pazar gününe başladık sevgili seyirciler. Galatasaray forvet hattı ile ilgiliydi. Seferovic ismi çok konuşuluyordu bildiğiniz üzere ve kadrosuna kattığını söyleyebiliriz. Hemen detayları ben sizlerle paylaşayım. Galatasaray Yıldız Futbolcu ve Kulübü Benfica ile satın alma opsiyonlu kiralık anlaşma sağladı. Seferovic ile ilgili otuz yaşındaki golcünün yarın İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Seferovic Benfica'da yüz seksen yedi maça çıktı, yetmiş dört gol attı ve yirmi dört asistle oynadı. İsviçreli forvet kırmızı beyazlı ekipte bir Portekiz Ligi ve iki Portekiz Süper Kupa şampiyonluğu yaşamıştı. Son gelişmeleri Erman Gönülşen'den dinleyeceğiz. Sevgili Erman, iyi çalışmalar diliyoruz. Uyanır uyanmaz bir son dakika haberi bizlere paylaştın. An be an tanık olmuştum bence. Seferovic'i kadrosuna kattı Galatasaray. Öncelikle bu transfer haberiyle başlayalım. Detayları dinleyelim senden.
Evet, güne bir transfer haberiyle başladık. Zaten daha önceki bağlantılarımızda da Seferovic transferinin bitme noktasına geldiğini çok önceden söylemiştik. Forvet transferinde Galatasaray'ın ilk hedefinin, bir numaralı hedefinin de İsviçreli santrfor olduğunu ifade etmiştik ve bu transfer de artık tamamlanmış oldu. Galatasaray Benfica'dan Haris Seferovic'i bir yıllığına kiraladı. Satın alma opsiyonunun da olduğunu ifade edelim. Yaklaşık üç milyon, üç buçuk milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Aldığımız bilgiler bu oyuncunun transferinde Galatasaray Benfica'ya herhangi bir kiralama ücreti de ödemeyecek. Bu notu da aktarmış olalım. E, tabii Seferovic'in e, sağlık raporları ile ilgili e, acaba sakatlığı var mı yok mu e, noktasında bazı yorumlar da vardı. Şu aşamada ön, önden gelen sağlık raporlarında oyuncunun herhangi bir sakatlığı, herhangi bir problemi bulunmuyor. Detaylı bir sağlık kontrolünden de geçecek tabii İstanbul'a geldikten sonra. E, bu notu da aktarmış olalım. Forvet arkası transferinin de Galatasaray'da artık yavaş yavaş sona doğru geldiğini ifade edebiliriz görüşülen isimlerle. Zaten geçtiğimiz günlerde de ifade etmiştik. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Baş, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un buraya gelmesiyle birlikte transferde bir hareketliliği bekliyorduk. Dün o hareketlilik giden oyuncular noktasında yaşandı. Mbaye Diagne Galatasaray'ın Avusturya kampından ayrıldı, İstanbul'a döndü ve Fatih Karagümrük'le transfer görüşmelerini sonlandırmak için
Önümüzdeki sezon iddialı bir kadro kurarak şampiyon olmak ve geçen yılı unutmak isteyen Galatasaray, Avusturya kampında çalışmalarına devam ediyor. Burada hazırlık karşılaşmaları da yapan Cimbom, son olarak Çekya takımı Sigma'yı iki sıfır mağlup etti. Avusturya kampına çıkartma yapan Başkan Dursun Özbek ve Sarı Kırmızılı yönetim, transferde harekete geçti. Avusturya'daki kampta yapılan transfer zirvesi sonrasında, girişimleri hızlandıran Galatasaray, on numara pozisyonunda, bir numaralı hedefini belirledi. İtalyan kulübü Cagliari forması giyen Joao Pedro'dan yüksek maliyeti nedeniyle vazgeçen Sarı Kırmızılılar, Alman ekibi Schalke sıfır dört forması giyen Amine Harit'i listenin başına aldı. yirmi beş yaşındaki Faslı on numara için, daha önce de temas kuran Sarı Kırmızılı yönetim, yeniden harekete geçme kararı aldı. Başkan Vekili Erden Timur'un bu hafta Schalke sıfır dört ile görüşme yapacağı öğrenildi.
Amine Harit on numara haricinde kanatlarda da oynayabiliyor. Alman ekibiyle yapılacak görüşmenin ardından transferin sonuçlanması bekleniyor. Geçen sezon Fransa'nın Marsilya takımında kiralık olarak oynayan Harit, otuz üç karşılaşmada beş gol ve dört asistlik performans gösterdi. Fransız ekibinin bu yıl transferde önceliği olmayan Faslı Yıldız'ın peşinde, Portekiz'in Porto kulübü de bulunuyor. yirmi beş yaşındaki on numaralı oyuncunun kulübüyle iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Sarı Kırmızılılar, bir seksen boyundaki oyuncuyu, satın alma opsiyonuyla kiralamayı planlıyor. Avusturya kampında takımının başında olan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, kamp çalışmaları ve transferlerle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Hazırlık maçı sonrası Buruk, bu kampta oyuncularımıza yükleme yapıyoruz. Dün de çift antrenman yaptık. Bunun yorgunluğu ilk yarının belli bir bölümünde ortaya çıktı. Bizim hedefimiz lige en iyi şekilde başlamak ve lig başladıktan sonra performansımızı en iyi şekilde sürdürebilmek. Tempolu bir oyun oynamak istiyoruz. Bugün bunu zaman zaman gördük. Mükemmel değildik ama oyunun belli bölümlerinde kaliteli işler yaptık. İkinci golde olduğu gibi. Bu bizi mutlu etti. Kazanmak güzel ama bizim için önemli olan lige iyi hazırlanmak, ifadelerini kullandı. Çok iddialı bir yönetimin geldiğini dile getiren tecrübeli teknik adam, herkesin heyecanlandığı yeni bir teknik ekip geldi. Burada çok güzel bir hava oluştu. Biz de bu havayı devam ettirmek istiyoruz. Alacağımız oyuncular var, görüştüğümüz oyuncular var, geniş bir kadro kurmak istiyoruz. Her bölgede iki iyi oyuncumuzun olması gerekiyor. Bu anlamda çabalarımız devam ediyor. Yönetimimiz çok iyi niyetli çalışıyor. Transferler yapacağız. Bu arada ayrılanlar oluyor. Kamp dönüşü de bu ayrılıklar devam edebilir. Diagne'ye bir teklif gelmişti. Elimizde üç santrfor vardı. Ona çok süre verememiştik. O teklifi değerlendirdi. Morutan da bizim önemli bir oyuncumuz, bir yatırımımız. Oynamaya ihtiyacı var, bir sene başka bir yerde oynarsa belki Galatasaray'a güçlü bir şekilde dönecektir. Sivasspor'un bir ilgisi var, dedi. Takıma dönen oyuncularla ilgili de teknik adam Okan Buruk şu ifadeleri kullandı, Yunus'un ilk antrenmandan itibaren kalitesini net bir şekilde görüyoruz. Yunus'un akademimizden yetişmesi de bizim için çok önemli. Bu oyuncular Galatasaray'a örnek oluyor. Akademiye örnek oluyor. Bugün yine Hamza girdi, Özgür Baran girdi. Emin Bayram da iyi oynadı. İnşallah Yunus gibi birçok yıldızı ortaya çıkartacağız, diyerek, transfer için görüşmelerimiz devam ediyor. Yakınlaştığımız oyuncular var, İnşallah elimizdeki oyuncular ile gelecek oyuncular iyi bir mozaik oluşturacak, dedi. Tecrübeli hoca, yeni transfer Sergio Oliveira hakkında da kaliteli işler yaptı. Önemli, lider oyuncu. Takımı önemseyen, takıma liderlik yapabilecek bir oyuncu. Porto'nun kaptanlığını yapmış bir oyuncu. Bunu göstermesi gerekiyor diyerek sözlerini tamamladı.